Hepinize merhaba Stoacı düşünceyi benimseyenler. Bugün sizlerle kadınların ilgisini çekecek 7 Stoacı öğretiyi izleyeceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Dürüstlük ve güvenilirlik. Stoacılık dürüstlük ve güvenilirliği vurgular. Kendinize ve başkalarına karşı dürüst olun. Güvenilir bir birey olarak bilinmek, insanların size olan güvenini artırabilir. Duygusal kontrol, Stoacılık duygusal kontrolü savunur. Duygusal dengeyi korumak çeşitli durumlarda sakin ve kontrollü olmanıza yardımcı olabilir. Bu özellik, olumsuz durumlar karşısında bile sakin kalmayı içerir. Empati ve saygı. Stoacılık, diğer insanlara empati göstermeyi ve saygı duymayı teşvik eder. Karşınızdaki kişinin duygularını anlamak ve saygı göstermek ilişkilerinizi olumlu bir şekilde etkileyebilir. Bağlılık ve sorumluluk. Stoacılık, bağlılık ve sorumluluk üstlenmeyi önemser. İlişkilerde sorumluluk almak ve bağlılık göstermek güvenilir bir ortak olmanıza katkı sağlar. Kendi içsel erdemlere odaklanma. Stoacılık, kişisel gelişim ve içsel erdemlere odaklanmayı savunur. Kendi erdemlerinizi geliştirmek sadece sizin için değil, çevrenizdekiler için de çekici olmanıza katkı sağlar. Esneklik ve kabul. Stoacılık, değişime esnek bir şekilde adapte olmayı ve kabullenmeyi önerir. Değişen durumlara uyum sağlamak ve açık fikirli olmak çekici bir özellik olabilir. Bağımsızlık ve özgüven. Stoacılık, dışsal faktörlere bağlı olmamayı ve içsel güveni teşvik eder. Kendi değerlerinizden emin olmak, bağımsız bir duruş sergilemek ve özgüvenli olmak çekiciliğinizi artırabilir. Ancak unutmayın ki her birey farklıdır ve genellemelerden kaçınılmalıdır. Stoacılık prensiplerini kişisel değerlerinizle dengelemeniz önemlidir. İlişkilerdeki çekicilik özgün kişiliğinizden kaynaklanır ve samimiyetle bağlantı kurmak üzerine kurulur.